Hmm, Kek yapacağım.
Ne kek yapacaksın Eda? Ne keki?
Ee, sade kakaolu kek yapacağım.
Aha.
Fırını açıp yüz seksen derecede ısıttım.
Ha, bu fırını yüz seksen.
Hala da ısıtıyorum.
Ha, sen keki yapana kadar ısınacak yani.
Evet.
Evet, başlayalım bakalım. Şimdi ne yaptın öncelikle?
İlk önce malzemeleri hazırladım. Önce tanıtayım. Burada un var. Unumuzu, unumuzu kendimiz ayarlayacağız. Ee, üç tane yumurta var kırılmış. Ee, burada iki, iki buçuk kaşık kakao var. Burada yağ var. Şeker, süt, ıı, kabartma tozu ve vanilya var. İlk önce üç tane yumurtayı döküyoruz.
üç tane yumurta.
Evet.
Ben de öğreneyim bari.
<laughs> Üç tane yumurtayı döktükten sonra şekerimizi döküyoruz.
Karıştırmadan mı döküyorsun yumurtayı?
Evet, karıştırmadan döküyoruz. Sonra elini eriyene kadar karıştırıyoruz.
Ha, beraber karıştıracağım. Tamam. Ben bilmiyorum, sen bana bakma.
Tamamdır. Şimdi eriyene kadar karıştırıyoruz bunu. Şöyle. Şöyle.
Bunu mikserle yapsan olmuyor mu? Uzun mu sürüyor?
Ya hayır, mikserle daha kısa sürüyor ama ses çıkar diye yapmadım.
Ha, akşam akşam. Tamam oğlum.
Evet. Bunu yaptıktan sonra e, süt ve yağımızı katacağız sıvılaşması için ve e, şey tat vermesi için.
Bakalım bakayım olacak mı?
Olacak.
Evet, burada malzemeleri buraya dizmiş Eda.
Dizdim hepsini.
Evet.
Şimdi şekerimiz eridi. Sonra içine süt katıyoruz.
Bir bardak süt değil mi?
Evet, bir bardak süt. Sonra yağ katıyoruz. Hı. Sonra karıştırıyoruz. İyice sıvılaşıyor. Sonra bunu karıştırdık. Sıvı hale geldi. Süt ve yağı döktükten sonra un döküyoruz.
Tamam. Ee, şimdi e, unun üstüne de vanilya ve kabartma tozu döküyoruz. Hı. Tamam. Sonra iki buçuk, iki buçuk kaşıklık e, kakaomuzu döküyoruz. Tamam. Şimdi karıştırıyoruz. Yavaş karıştırmamız lazım ki tokmaklanmasın.
Ha, top top kalmasın yani, değil mi?
Evet. Tabakları kaldırdım. Şey, el, elime dolaşmasın diye. Şimdi birazcık daha un kattım. Ka- karıştıracağım. Şöyle kıvamı da şöyle oldu, göstereyim.
Bakalım.
Şöyle.
Hmm.
Şu kenarındaki unları da alalım. Şimdi kekimiz kıvamına geldi. Aynı şekilde böyle oluyor kekler. Sonra önceden sürdüğüm borcamın içine yağ sürmüştüm. Bunu borcamın içine boşaltacağız.
Tamam Eda, burada da duruyorum. Evet Eda, ne yaptın şimdi, şeyin içine mi koydun onu? Borca.
Borcamın içine koydum. Ee, yayılması için hafiften şöyle de salladım. Şimdi yüz seksen derecelik ısın, ısındı fırınım, ona koyacağım.
Ha, ısıttıydım biraz önce değil mi? Bir bakalım bakalım ha.
Evet, ısıtmıştım.
Evet, şöyle gelelim. Isınmış mı? Nasıl, bakacaksın mı?
Bakacağım.
Bir de döküyormuşsun Eda.
<laughs> Hayır ya, dökmem.
Hadi bakalım.
Evet, ısınmış gerçekten.
Yakma kendini de ha.
Yok, yakma. Sonra bunu şöyle alt bir gözüne koyuyoruz.
Dikkat et. Evet. Fırının içine. Ne kadar pişecek bu Eda?
Koyuyoruz. Ha? otuz dakika, yarım saat.
Yarım saat. Değil mi?
Evet. Arada sırada da kontrol edeceğiz.
Yetiyor mu? Ha.
İçine böyle çöp şişle batıracağız olmuş mu diye.
Ha, bakacağız.
Evet.
İyi, bekleyelim, kapatalım kameramızı. Ne oldu ya?
Kek oluyor. Ben de o, orada beklemeyeyim dedim, sos yapıyorum.
Ha.
Evet.
Evet, ne sosu bu?
Bu kekin üstüne dökmelik böyle piştikten sonra bunu böyle yayacağız kaşıkla. Onun sosu.
Ha, ne, nasıl yaptın bunu?
Ee, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı yağ kattım, yarım çay bardağı şeker kattım. Bir de e, böyle bir kaşık e, kakao kattım. Sonra karıştırdım. Böyle oldu. Hala da karıştırmaya devam ediyorum.
Hmm. Neyse, et bakayım devam. Kekin pişti mi?
Kekim e, az kalmış.
Bir bakayım bakalım.
Öyle göstereyim.
Yok, açma ama.
Tamam.
Tamam. Ha, o pişmeye başlamış.
Evet. Bu aslında azıcık kabardı.
Kabarmış Eda bu.
Altında hatta şuradan gözüküyor sıvı var. Daha da kabaracak.
Ha, iyi. Eda ne yapıyorsun orada? Fırının başında beklemezsen pişmiyor mu kek?
Pişiyor da yanmasın diye bekliyorum. Çünkü o kadar emek verdim. Yanarsa yen, yenmez mi kek?
Ha, keki kime yapıyorsun? Abine mi yapıyorsun, bana mı yapıyorsun?
Sana.
Ha.
Abim de yiyebilir ama sana yapıyorum en çok.
Evet Eda Hanımlar, bu özelliğinizi nereden aldınız?
Bu özelliğimi e, babaannemden aldım. E, yaptığım dağınıklıkları sileyim dedim.
Ha. Kızıyor mu annen?
Kızıyor.
He, onun için.
Evet.
Neyse o gelmeden hallederiz biz bu işi ya.
Evet halledeyim de. Zaten pırıl pırıl yaptım baksana.
İyi. Etrafı topladın mı öbür tarafta?
Etrafı, öbür tarafı topladım. Bir tek sos kaldı o da zaten.
Eda şimdi.
Pişti, şimdi çıkartacaktım.
Hı, hadi bakalım.
Şimdi ilk önce fırını kapatalım, fazla yüzümüze ışık gelmesin.
Ha.
Kapattım. Şunu şuraya koyayım. Şöyle açayım ki ısı sıcağı yüzüme vurmasın şöyle.
Yakma kendini de ha. Yakma.
Evet.
Sıcaktır ha, onu tutabilecek misin sen?
Havlu aldım.
Hı.
Yoksa elim yanar tabii, tutamam.
Ama dikkat et.
Altı da geliyor.
Kabarmış ha.
Kabardı.
Altı da geliyor.
Evet. Yapışmış galiba.
Neyse dur ben yardım edeyim sana, kapatayım şunu.
Tamam.
Hı, ne yapıyorsun şimdi gene?
Şimdi keki çıkarttım. Yani çıkarttık beraber babamla. Keseceğim.
Kes bakalım hadi.
Şöyle tutuyorum elim yanmasın diye.
Hı. Oo, güzel olmuş. Pişmiş mi bu? Çiğ olmasın ne de bize çiğ.
Yok yok pişti.
Ha ne bileyim, çiğ kek yedirme bize sen.
Bakıp çıkarttım canım. Şöyle.
Sonradan keki ıslaha mı dönüştürdün?
Böyle keseceğim ki böyle altına doğru da gitsin sos.
Hı.
Ondan ilk önce kesiyoruz sonra. Biraz şimdi yanlamasına keseceğiz kare olsun diye.
Güzel oldu ama ha.
Evet.
Kaçıncı yapışın bu, bu keki?
Bayağı oluyor. Daha önce tatlı da yaptım.
Hı.
Şimdi kestik. Şimdi sos koyacağız içine.
Koy bakayım hadi.
Şöyle koyayım bunları.
Geç şuradan. Hı.
Şöyle. Şimdi ilk önce bu böyle birazcık karıştırmadığım için hafiften şöyle karıştıralım. Sonra şöyle kaşığı ayı, al, alıyoruz.
Hı.
Böyle şöyle yayıyoruz. Aralarına da döküyoruz ki içine gitsin. Böyle.
Ha, aralar. Her tarafına dökeceksin mi?
Böyle böyle yayacağız. Evet.
Tümden dök çevir o şeyi, olmaz mı?
Hı? Öyle olmaz çünkü elinden fazla kaçarsa.
Değil mi Eda şimdi sos dökmez?
Şimdi bitti. Birazcık köşeye alayım.
Sosu kekten uzun sürede döktün. Yapmaktan daha uzun sürdü gibi. <laughs> Kaşıkla zor oluyor ya.
Evet. Öyle oldu birazcık.
Ben dediğim gibi yapacaktınız.
Baba öyle yaparsam hiçbir yerine yayılmaz, sadece ortasını dökerim. Çünkü bunlar içine çekiyor ya su, sıvı gibi şeyleri. İşte birazcık şimdi beklemeye alalım. Sonra servis yapacağım.
Tamam, bakacağız tadına.
Evet.
Hadi bakayım, eline sağlık.
Bay bay.
Eda hanımlar, keki ne yaptın şimdi, hazırladın?
Keki hazırladım. Servis tabaklarına koydum. Yanına içecek de koydum. Ee, şimdi tadacağız. Hadi abi.
Ha, abine de ikramda bulunuyor.
Tabii ki de.
Evet, puan alalım Efe Beyler. Olmuş mu?
Olmuş.
Yapabilmiş mi Eda?
Olmuş. Ee, on üzerinden dokuz veriyorum.
Olmuş diyorsun onu üzerine.
Çünkü bir, e, bir puanı kahve tadımı veriyor. Ben kahveyi sevmediğimden. Bir puanı oradan
Kahve tadımı
Kakao var.
kırdım.
Kakao olduğu için öyle ya. Zaten bir şey olmaz onun. Bakayım o.
Evet, ondan. Böyle kekler e, sırf böyle kakao olduğundan sevmiyorum. Kahveyi andırdığını ama bunu sevdim.
Hmm.